Tabii insanı hani bu e, gerçek dışı beklentilere iten başka sebepler de olabilir. Mesela kişi çok zekidir. Hayatta mesela bir şeyleri çok hızlı kavruyordur. Bu zekasının dil öğrenirken de aslında aynı e, seviyede onu oraya götüreceğini düşünür. Oysa dil öğrenmek arkadaşlar tamamen başka bir şey. Yani tamam, zeki bir insan daha hızlı öğrenebilir ama zeka burada her yerde her yerde ona yetecek bir şey değil. Çünkü bu iş tekrar ve devamlılık istediği için o zekasına güveniyor. Bir şeyi bir kere görmekle algılayacağını, hemen onu kullanabileceğini, anlamlandırabileceğini, hiç unutmayacağını düşünüyor. Bu zekasına çok güveniyor. Ama aslında arkadaşlar dil öğrenirken belki şunu kafamıza kazımamız lazım ve ilim öğrenirken. Ya ben çok zeki değilim. Hani bunu mesela kafamız çok zeki bile olsak bunu böyle zihnimize kazıyalım ki aslında o orta seviyedeki veya çok zeki olmayan bir insanın çalışma azmini kendimizde bulabilelim.